Celal Bey'i içeriye davet etmeyecek misin?
E, e, tabii, tabii edeceğim. Celal amcacığım. Gel. Hadi buyur, hoş gel. Aa, ayaklarını sakın çıkarma. Ayak, ayak ya, ayak sökülüp takılan bir şey mi? Ne saçma bir şey ya. Ayakkabı çıkarılıp giyilir. İşte süre gelen bir şey bu. Hep ağızdan ağza dolanmış. Ayak çıkarma diye. <laughs> Tuhaf, çok tuhaf. Gerçekten saçma sapan bir şey bu. Çok...
Evet. Evet, çok tuhaf. Gerçekten çok tuhaf. Gerçekten.
Evet, gerçekten çok tuhaf. Ee, hadi Celal amcacığım gel. Gel, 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 gel. Gel şöyle Allah için. Gel, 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 gel. Gel Celal amcam bak. Buraya otur. Bu benim evimin en rahat köşesi. Ben hep bu koltukta otururum. Ben gelirim burada böyle televizyonumu izlerim.
Ne güzel.
Tabii. Şey, çay içer misin? Onca yoldan gelmişsin Celal amcacığım, bir çay içersin değil mi?
Tabii, içsin. İçsin tabii.
Çay içer, içer. O zaman çay koyalım.
İçsin.
Koyayım. Ben çay koyayım. Hadi.
Bora Bey,
Buyurun Celal Bey.
siz az önce Ada kızıma sevgilim mi dediniz?
Evet. Evet dedim. Ee, siz bilmiyorsunuz tabii. Ada benim asistanımdı. Ama artık biz birlikteyiz.
Demek, demek sevgili oldunuz.
Evet. Evet Celal Bey, öyle oldu. Daha çok yeni.
Ee, hayırlı olsun bakalım.
Celal Bey. Sağ olun. Sağ olun da siz niye geldiniz? Selim meselesi için mi? Ben o konu kapandı sanıyordum. Kapanmadı mı?
Ee, çay. Çay. Lafa daldık, çayı unuttuk. Ben hemen gideyim, çay koyayım. Çay, evet çay. Ben çok güzel çay yaparım. Biliyorsunuz, siz de bilirsiniz çay nasıl yaptığımı. Çok güzel çay yaparım ama ne eksik?
Tabii. Ne eksik?
Ne eksik?
Ne?
Kurabiye. Celal amcam kurabiye sever. Celal amca desene. Kurabiyesiz çay içmezsin ya desene.
Aa, aa, evet, evet, evet.
He.
Ee, e, kurabiyesiz çay içmem. Benim için ayrılmaz bir ikilidir.
Tabii.
Başka ayrılmaz ikililer de vardı ama ne yazık ki ayrılmışlar mesela.
Tüh.
Ya.
Ne yazık.
Ya ya değil mi? Oluyor öyle şeyler. Öyle şeyler olur ama tarçınlı kurabiye olmadan olmaz. Tabii. Celal amcam şimdi tarçınlı kurabiye yesin diye Bora Bey gitsin ona tarçınlı kurabiye alsın. Bora Bey hadi.
Şimdi.
Ha şimdi gidin alın.
Şimdi.
Hadi Bora Bey gidin alın.
Size zahmet olacak.
Yok. Yok yazıktır tabii. Ne zahmeti. Ne zahmeti. Ben gideyim. Şu kurabiyenizi alayım geleyim.
Hadi bir koşu. Sizin ayakkabılarınızı da verdim.
Alayım geleyim.
Ayakkabılarınız burada. Artık burada. <laughs> Şey yaparsınız. Adam kurabiyesiz çay içmiyor. O kurabiyeyi bandıra bandıra iç böyle çamur oluyor ya. Şimdi şey olmasın, ayıp olmasın. Hadi hadi tamam.
Tabii.
Şey köşede.
Köşede mi? Nerede?
Köşede, pastane köşede, köşede, köşede.
Ha iyi.
Kızım sen ne yaptın? Ne diyor bu adam? Ya bu adam evliliğini gizlediğin patronun değil mi? Hem acımasız, işkolik patronun.
Öyle, öyle Celal amca. Durumlar biraz karışık.
Yani karışık olduğu kesin de. E, a- anlat bakalım.
Celal amca, Bora, yani Bora Bey benim evli olduğumu bilmiyor. Ağzından kaçırmazsan çok sevinirim.
Sen, sen önce bir anlat bakalım.
Rüzgar'ın beni nasıl kullandığını, nasıl kandırdığını, hayallerimi nasıl yıktığını sana tek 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 anlatacağım. Vakti geldi.
Ya Ada sen ne diyorsun?
Celal amca, bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim kızım? Yani bugün buraya gelirken gökten taş yağacak deseler inanırdım ama senin bu söylediklerine bir türlü inanamıyorum.
Ben de inanmazdım.
Yani senin gibi bir kıza nasıl yapar bunu ya? Senin gibi bir kızı bırakıp gidip başkasına yüzük taktı öyle mi? Zaten o rüzgarı gözüm hiç tutmamıştı.
Ya işte Celal amca. Ben senin gördüğünü göremedim. Kendimi kullandırdım. Ama ben yapmam gerekeni yaptım. Açtım boşanma davasını. Avukatla konuştum.
Anladım kızım. Anladım.
Şimdi ne olacak?
Gönül ister ki şu rüzgara bir ceza verip sınır dışı etmek lazım ama rapor onaylandı. Şimdi bizde böyledir. Bir hak verildi mi kolay kolay geri alınmaz.
Onaylandı mı? Bitti mi şimdi? Rüzgar.
Umarım bundan sonra yüzün güler kızım. Bak, eğer başın sıkışırsa Celal amcan bir telefon kadar uzakta.
Sağ ol Celal amca. Çok sağ ol.
Eh, hadi bana müsaade.
Çok sağ ol Celal amca. Ben bunu şöyle bırakayım. Heh, şunu şunu şey yapayım.
Tamam, merak etme, merak etme.
Aa, Celal Bey gidiyor musunuz? Daha kurabiye yiyecektik. Ne oldu?
Ee, şey, <laughs> aniden çok önemli bir işim çıktı.
Ya.
Evet. Bu arada sizi tebrik ediyorum. Oldu.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Hoşça kal delikanlı. Hoşça kal.
Celal amca yine gel.
Tabii. Yine gel Celal amcası. Daha kurabiye yiyeceğiz daha bak beraber.
Ben sana kurabiyeleri saklayacağım. Bayat da seviyor.
Ne oldu? Rahat rahat konuşabildiniz mi Celal amcanla? Ayrıca sen şu Celal amcandan neden bizim ilişkimizi saklamak için kırk takla attığını öğrenebilir miyim Ada?
Cookie.
Yardım edeyim ben sana Ada.
Ee, efendim Celal abicim.
Bana abi falan deme. Neredesin?
Ee, işteyim. Ne oldu abi? Ne oldu?
İki saattir izin al. Seni sahildeki çay bahçesinde bekliyorum.
Raporla ilgili bir sıkıntı mı var?
Var. Sorun sensin. Bekliyorum.
Ada, ben sana az önce bir şey sordum, farkında mısın?
Şey mi? S- Selin şeyi mi? Selin mevzusu şey ya. O, o konu kapandı.
Hı, ne?
Ama Celal amcacığım bizi kızları olarak gördüğü için hal hatır sormaya gelmiş, öyle uğramış. Öyle yapmış sağ olsun.
Ee, bu kadar mı?
Bu kadar.
Ada, bana bak bana. Neden sakladın birlikte olduğumuzu? Yani Celal'den korkmanı gerektirecek ne var?
Ben Celal'den değil, bu ilişkiden korkuyorum. O kapıyı açtığımda karşıma teyzem mi çıkabilirdi?
Keşke, keşke teyzelerinden biri ya da enişten çıksaydı da biz de kurtulsaydık şu saçmalıktan.
Kabul etmezlerdi. Çünkü kötü baht.
Yine mi baht Ada? Ya biz konuşmadık mı? Ha? Biz bunu halletmedik mi? Biz beraber üstesinden geleceğiz demedik mi? Bunu umursamayacağız demedik mi seninle Ada?
Ben değil. Sen umursamıyorsun bahtı. Ben hala inanıyorum kötü bahta.
Bak, böyle yaparak kaçamazsın benden. Tamam mı? Bu baht saçmalığını halledeceğiz. Gerçekten Ali'sinden de, Selin'inden de, Celal'inden de, kötü bahtından da. Hadi bak şu baht saçmalığını.
Saçmalık değil.
Saçmalık değil ama mantıklı bir tarafı da yok. Farkında mısın? Yani inanılır gibi değil.
Ha biz beş kuşaktır bir saçmalığa inanıyoruz öyle mi?
Yani biraz.
Ha biz aptal insanlarız öyle mi? Biz bir saçmalığa inanacak kadar aptalız. Yani bu mu?
Ada, ben şimdi onu mu dedim? Onu mu söyledim? Ben saçma dedim, inanılır gibi değil dedim, mantıksız dedim. Onu mu söyledim ben?
E tam olarak bunu demeseniz bile ima ettiniz Bora Bey.
İşte. Geldik mi yine şu Bora Bey aşamasına?
Lafı çevirmeyin Bora Bey. Lafı çevirmeyin. Evet biz aptalız. Ne yapalım işte biz de böyle karı koca masallarını dinleye dinleye onlara inanırız biz, doğru.
Karı koca değil o, düzelteyim. Koca karı masalı o. Tamam mı? Koca karı.
Koca karı.
Evet, baht falan kötü baht, koca karı masalı.
Çok özür dilerim Bora Bey. Çok özür dilerim çok bilmiş Bora Bey.
Ada bak senin şu ağzından çıkan Bora Bey kelimesi kadar beni sinir eden bir şey yok biliyor musun? Çok sinir oluyorum, yapma.
Aa ben sizi sinir mi ettim? Ben sizi sinir mi ettim? Affedersiniz. Gerçekten şu an çok üzgünüm. Ne yapacaksınız işte? Ne yapacaksınız aptal olunca, cahil cüheyla olunca böyle hurafelere... Hurafe dedim. Hurafe doğru dedim değil mi? Hurafe. Evet evet doğru dedim. Hurafelere inanan cahil cüheyla insanlarız biz. Bizden ne bekliyorsunuz başka?
Ada şu anda konu buraya nasıl geldi ben gerçekten anlamıyorum. Anlam veremiyorum yani.
Verirsiniz Bora Bey. Anlam verirsiniz. Siz her şeyin en iyisini bilirsiniz. Her konuda bir fikriniz vardır sizin.
Ada sana bir şey soracağım.
Bu ani parlamalarının sebebi ne olabilir acaba? Bak, ben teyzenlerle konuşurum, tamam mı? Ben teyzenlerle konuşurum, her şeyi söylerim. Bahta falan inanmıyorum derim, olur biter. Yani korkulacak bir şey yok, güven bana.
Tabii. Tabii git konuş. Teyzem de ilk aşkımın Rüzgar olduğunu söylesin sana. Hayır. Hayır sakın yapma böyle bir şey.
Ada, bak tamam. Tamam hassasiyetini anlıyorum. Ama korkulacak bir şey yok. Gerçekten. Çıkarız karşılarına, biz birbirimizi seviyoruz deriz. Olur biter. Biz ikimiz birlikte olursak bizim karşımızda hiçbir şey duramaz. Tamam mı? Korkma. İnan bana. Sen güven bana. Olur mu?
Hı. Korkulacak biri arıyor işte.
Hmm, çok korktum.
Alo teyzoş.
Heh, Ada. Enişten eve geliyor. Dönmeden önce bir bakacağım dedi. İşte böceklendi, ilaçlandı falan filan dedik ya. Bana bak, etrafta rüzgarın eşyası şusu busu varsa kaldır mi?
Tamam tamam. Tamam teyzoş tamam tamam. Hah, Bora Bey kalkın. Kalkın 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 çabuk kalkın çabuk. Kalkın.
Boğuluyor muyum ben şu anda acaba?
Çıkın çık hadi çık.
Niye çıkıyorum ya?
Eniştem geliyor eniştem. Cahil olan var cüheyli olan aptal olan. Akrabalarımdan birkaç tanesinden biri. Oy.
Tamam, tamam.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.